Peki Emir, bu cinsellik biraz erkeğin mülkiyetinde ya. Hani kız çocuklarının ilişkisi nasıl cinsellikle tanışırken?
Yani daha Türkiye'yi soruyorsak e, cinsiyet rollerinin arası, yani cinsiyet rolleri ve cinsiyet farklılıkları çok vurgulandığı için Türkiye'de genelde defansif, işte cinsel eylemleri geciktirme.
Türkiye'yi soruyorum.
Ama tabii bu cinsellikten ne anladığınıza bağlı. İlla bir çıplaklık, sevişme ve birleşme içeren bir şeyse bunu ertelemeyi biz seksolojide de istiyoruz. Yani on bir yaşında, on iki yaşında, on üç yaşında cinsel eyleme başlamasını istemiyoruz kimsenin.
Hı hı.
Çünkü bu tür vakalar cinsellik ömür boyu olan bir olgu olduğu için depresifleşiyor ve olaydan uzaklaşıyor da.
Hı hı. Çok.
Yani bunun sağlıklı bir yaşı var.
Yani on sekiz çok tesadüfi bir yaş değil.
Değil tabii, on yedi on dokuz arası deneyimlenmeler.
Hı.
iki bin sekizde Türkiye'de yapılmıştı bir araştırma. Orada kız çocuklarında on dokuz, oğlan çocuklarında on dokuz buçuk, artık çocuk diyeceğimiz yaş da değil. Yani kadın erkek diyebileceğimiz genç yetişkin yaşlara geliyor.
Hı hı. Sağlıklı.
Sağlıklı olanı o. Bizde tabii lise sonrası evliliklerle de biraz süre düşüyor.
Hı hı.
Yani böyle hani bekar hayatında flörtleşerek çok fazla cinsel partner değiştiren, bu metropollere özgü bir şey.
Hı hı.
Türkiye'de küçük şehirlerde veya kasabalarda daha baskının yoğun olduğu yerlerde bu çok da kolay değil. Ya da işte daha sümen altında yürütülen ilişkiler oluyor. Burada her zaman bir vicdani sorumluluk taşıyor kızlar büyütülürken. Yani babamın, annemin işte tırnak içinde beyaz melek kızı olma, yanlış bir şey yapma temasıyla ilerliyor hep cinsellik kızlarda.
Hı. Bu hikayenin bir de geleceği var. Hani o yanlış bir şey yapma teması otuzunda, kırkında ve ellisinde evet süre geliyor.
Orgazm bozukluklarıyla, uyarılma bozukluklarıyla ve sonuna doğru da istek, isteği de etkileyerek, yani istek, uyarılma, orgazm diye bakarsak, yani yanlış bir şey yapıyorum, ayıp yapıyorum, bu kadar istenmez, bu kadar talepkar olunmaz, şu eylemleri dışlamak, yani mesela cinselliğin çünkü sevişme elementlerini, genitallere müdahaleleri dışlamak.
Cinsel isteksizlikle. Daha kısıtları bol yani kız çocuklarının cinsellikle ilişkili öğrenirken.
Tabii tabii prangalar, her yerde prangalar. Bu prangaları açıktan isyan etmeyen, alttan alttan işini götürenler de yakalanma korkusuyla da <laughs> e, de sınanıyor.
Benim mesela şöyle bir, bir şey geçenlerde fark ettim. Ben cinsellik çalışmıyorum çiftlerde biliyorsun ama cinsel hayatlarıyla ilgili bilgileniyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ve dolayısıyla eğer orada bir müdahale gerekiyorsa da yardım istiyorum. Cinsel mesela senden ve Ayşem'den yardım istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bir çiftin e, cinsel hayatını öğrenmek gerektiğinde mastürbasyon sorulardan bir tanesi.
Hı hı.
Yani cinsel tarih açısından da sorulardan bir tanesi. Bu soruda bir erkeğin cevabı net. Yani tarihi itibarıyla da.
Yapıyorum. Evet, on erkekten yedisi dünya oranı. Zannediyorum üç kadından biri o mastürbasyon yapıyor.
Bizim pozisyon duruşumuz mastürbasyon yapmak ve yapmamak arasında aslında yapsalar iyi olur ama dünya ortalamaları
Bu dünya ortalaması. Ya bunun Orta Doğu'daki karşılığı için çok düşük.
düşüktür. Büyük ihtimalle daha düşüktür.
Yani bir kere ikinci utanç var.
Yapılmış çalışmalara bakmam lazım. Şu an çok hatırımda değil ama e,
Çok iyi, bizde çok çalışma yok, çok az var. Bir de bu cinsel içerikli çalışmaların sorularının cevapları çok ım, güvenilirliği açısından sıkıntılı.
e tabii kişisel rapora dayanılıyor. Hatta <laughs> orada şu penis boyları ile ilgili konuşmuştuk ya. Yani bir araştırma var çok güzel. Bir tanesinin bir araştırmada diyorlar ki gidin içeri ölçün, gelin söyleyin. Bir de biz şeyle ölçelim, e, cihazla ölçelim. Herkes böyle bir üç santim ekleme peşinde.
<laughs> Yazık.
<laughs> bir ila üç santim arası ekleniyor. Yani evet, self-report dediğimiz kişinin kendi aktarımına ne kadar güveniriz?
Hmm.
O araştırmanın bir açığı.
Ya boyunu uzatmaya çalışmak, incelmeye çalışmak.
Ya evet, mastürbasyon konusunda evet ayıp, ahlak, kendi kendini tatmin etmek,
Bana şu dünya oranını bir verir misin? on.
on erkekten beşi gibi, yani yüzde elli erkeklerin yüzde ellisi, kadınların yüzde otuz otuz üçü gibi bir oranda mastürbasyon yapma oranı.
Hı hı. Bu an itibariyle mastürbasyon yapmak mı, hayatın yapmış olmak mı?
Yani regüler olarak, düzenli olarak.
Düzenli olarak.
Tabii bir de şey de var. Evlendikten sonra ya da bir partneri olduktan sonra mastürbasyon yapmanın e, suçluluk hissettirdiği ya da ne doyumsuz insansın falan gibi kişinin kendisine yüklendiği mitler de var ama biz cinsel eylemle mastürbasyonu aynı şey görmeyiz.
Orada da bir mit var. Evet. Orada çok yanlış bilgi var.
İkisi farklı fenomenlerdir.
Evet. Evet.
Hatta çoğu erkek mastürbasyon süresiyle, yani er-, ergenlikte mastürbasyon süreleriyle bir eylem yaparken birleşme süresinin aynı olacağına inanır ama bu öyle de değildir. Yani erkek bir buçuk dakikada orgazmı boşalmaya ulaşırken vajina içinde daha büyük sürelerle e, ulaşması mümkün. Öyle de oluyor zaten.
Ben e, odada hayatı boyunca hiç mastürbasyon yapmamış kadın sayısının bu kadar çok olmasına çok şaşırdım. Yani o kendi bedeniyle tanışma, özellikle cinsellikle, yani erotizmle, bedeninle tanışma e, açısından çok iddialı bir yoksunluk.
Hı hı. Biz yararlı buluyoruz hem bedenin keşfi adına, hem fantazilerin keşfi adına, hem bunun doğallaştırılması ve regülatif olması adına önemli.
Çok yararlı bulunuyor, evet. Evet.
Yani bir jinekoloğa, bir üroloğa gittiğinizde de onlar zaten hani ister mastürbasyonla ister cinsel eylemle haftada iki boşalmanız üriner sistemler için gayet sağlıklıdır diyor. Yani biz de onu anlatırken de yani CETAP'taki eğitimlerde de bize anlatılırken hem beden sağlığı açısından hem zihin sağlığı, psikolojik, ruhsal sağlık açısından düzenli cinsel eylemlerin yararını vurguluyoruz.
Orada da sayıya bir türlü karar veremediler. Şimdi haftada iki mi sağlıklı bulunuyor?
Ya ürologların röportajlarını ve makalelerini dinleyince onlar en az haftada iki yetişkin bir erkek için boşalmayı tercih ediyorlar.
Hmm.
Çünkü bir de şey akımları da çıkıyor. Bunun üstünden de bir hareket var. No fap dedikleri bir akım var. İşte mastürbasyon yapmayınca işte dopamin diyetine giriyorum. İşte pornografik materyal, erotik materyal seyretmeyince e, dopaminimi çok daha verimli kullanıyorum.
Hmm.
Çok yaratıcı oldum falan diye böyle Katolik Kilisesi'nin fonladığı <laughs> belli şeyler var, akımlar var. Ya bin sekiz yüzlerde bu mastürbasyon işi çok, yani bütün Batı toplumunda da çok büyük tabuydu aslında. Onanizm diye bir kitap vardır. Yani o şeyden geliyor. Sen Tanrı'nın spermini doğacak çocuğunu ana rahmine değil de topraklara verdin gibi.
Üremek dışında cinselliğin reddi.
Tabii tabii. Haz, haz reddi.
Evet.
Nasıl yaparsın, nasıl verirsin bir suçlamayla ilerlediği için e bize de daha yavaş yavaş geliyor. Burada çok karmaşık şeyler var. Yani toplumda bireyin haz almasıyla alakalı bir problematik var. Bunun belli yönlerle evlenerek hani izni var. Ee,
Ya haz tabii şişede durduğu gibi durmuyor.
e tabii.
Yani yönetilmesi ve kontrol edilmesi, toplumsal olarak da kontrol edilmesi çok kolay değil. Yani ne kadar baskılarsan o kadar iyi kontrol edebilirsin.
E, antibiyotiğin olmadığı zamanlar evet, yani cinsel yolla bulaşan hastalıkların bir toplumu süpürme riski çok yüksek eskiden baktığımız zaman.
Hmm.
E, kim vergi verecek, kim tarlayı sürecek, kim asker olacak? Bu da var yani, onun için zina haramdır.
Bir de haz, benim giderek sosyolojiye olan hevesim ve merakım aşırı artıyor. Sanki sosyoloji olmadan her şey çok eksikmiş gibi geliyor bana sosyolojik bilgi. Yani haz, hani cinsellikle öğrendiğin haz, hayatın muhtelif alanında da e, uç veriyor.
Hı hı.
Yani o romantik ilişkinde de, yani yetişkin ilişkilerinde de ve bir sürü bir sürü bir sürü yerde aslında başka bir tatla tanışmak gibi.
Geçişler oluyor. Hı hı.
Ve çok tehlikeli bence, tatla tanışan birini bir sistemin içine e, biat ederek tutamazsın.
Zaten genelde de öyle oluyor. Bence buna bu kadar saldıran insanlar da biraz kendilerine kıyasla, yani bak bunlar çok eğleniyor, bunlar çok haz alıyor, ben haz almıyorumdan gelen bir öfkeyle de uğraşıyoruz bence bilinç dışında. Yani bu konuda yani herkes istediğini yapmakta özgür bir ülkede bunun bu kadar gündeme gelmesi, bunun bu kadar aşağılanır olması, birisinin haz almasından rahatsız olunması, birilerinin bir şeyleri yaparak haz almaktan rahatsız olması, rızalı olanlardan bahsediyorum tabii. Yani o kimseyi biraz daha
Daha open-minded, açık görüşlü olmanın bulaşıcılığının önlenmeye çalışılma hareketi muhtemelen.
e, büyük ihtimalle. Yani bu hem e, heteroseksüel insanların yargılanması, hem homoseksüel ve seksüel insanların da bu konularda bu kadar hedefe koyulması başka türlü de açıklanamaz. Yani böyle bir e, taban kayıyormuş gibi bir E, nokta onların argümanları olsa da bence bu kişisel bir doyumsuzluğun toplumsal, yani işte din elden gidiyor.
Taban kayıyormuş gibi bir argüman değil mi?
Hep bu gidiyor ya, vatanla din elden hep gider Türkiye'de.
Hı hı. Hı hı.
Yani hiç güvenemezler kendilerine.
Yıllar önce duyduğum e, ve hala çok beğendiğim bir tarif var. Memlekette, özür dileyerek söylüyorum, herhalde bayağı da tepki alırız ama beka değil zeka sorunu var.
<laughs>
Ee,
Bu kadar özgüvensiz yaklaşılmamalı. Bir şeylere bu kadar özgüvensiz yaklaşılıyorsa sen doğru temsiliyeti yapacak kimse değilsin gibi geliyor bana. Çünkü yani bu ülkede hani dindir, vatandır ya da heteroseksüel aile gibi yapılar sağlam yapılar yani. Bunlar e, çok fazla yani birilerinin eyleminde e, homoseksüel eylem yapması veya birinin fazla cinsel eylemde bulunmasıyla yıkılacak kavramlar değil. Yani şu an İsveç'te de aile kavramı duruyor. Kilise yerinde duruyor, Danimarka'da da duruyor, Amerika'da da yerinde duruyor.
Danimarka'da da duruyor.
Zaten dini olmayan toplum hemen hemen yok. Suçu olmayan toplum da hemen hemen yok.
Bunu da öğrenmiş durumdayız. Yok. Cinselliği olmayan toplum da yok.
Cinselliği olmayan toplum da yok.
Ve cinsellik sadece üreme e, merkezli değil. Bunu da artık bilgi olarak biliyoruz.
Tabii haz odaklı da bir yanı var, regülatif bir yanı da var, karşılıklı bir alışveriş içeren yanı da var.
Yani insanların duygularını bedensel zeminde de birbirlerine göstermeleri, hemhal olmaları aynı zamanda özel bir yakınlık.
Hı hı.
Ee, ve böyle bir Demokles'in kılıcı gibi burada tepede bir yerde duruyor bizde.
E tabii. Yani bence öğretileri yanlış. Yani ilerlemek lazım.
Hani hayatın çok içinde ya, yani erişkin tipi oyun aslında ve sadece eylem ile tariflendikçe, mesela hikayenin ileri vaktinde ben çiftlerdeki cinsellik ile dertleniyorum.
Yani ilerlemek lazım. Hı hı.
Ee, ve kafamda şu soru var. Devam eden bir ilişkideki cinsellik, e, ki evliliğin ilk adım ettiklerinden biri olduğunu düşünmekteyim. Nasıl hayatta ve ayakta tutulur? Yani aslında hani uzun ya mesafe, yıllar sürecek, yıllar sürecek ve nasıl olacak o iki insan birbirini istemeye devam edebilecek?
Hı hı.
Şimdi yakınlık gerek bir, önce kendinle yakın olmayı becermen lazım. Açıklık gerek, iki kendinle açık olman lazım. E, oyuncu olman lazım. E, flört etmeyi bilmen lazım, dokunmayı bilmen lazım, söylemeyi bilmen lazım, bakmayı bilmen lazım, değil mi?
İletişim.
Yani bunların hepsinin e, ve bu hikayenin de kendiliğinden olmadığını bilmek durumundasın.
Evet. Hı hı.
E, bu da böyle düğmeye basmış gibi öğrenilmiyor ki. Cinsellikle ilgili zaten kafanda bir ton bilgiyle geliyorsun.
Hı hı.
Yani evet.
Doğru, yanlış, eksik.
Yani kırklarında on yıldır evli olan bir çift görüyorsun. Üç ayda bir sevişiyor. Ben, ben bilmiyorum ben Türkiye'de sevişme sıklığının ne olduğunu, hiçbir oranda çok doğru gelmiyor. Geçenlerde senede ortalama kırk elli e, eylemle ilgili e, bir makale okudum.
Haftada birse iyiymiş ama Değildir o ya. <laughs> Bizde haftada bir.
Değildir. Yani sanmıyorum, bizim en azından uzun yılları içeren deneyimlerimiz ve aslında kendi meslektaşlarımızın da deneyimi böyle göstermiyor.
Hı hı.
Ee, yani birbirinden hoşlanan ve birbirine yakınlaşan insanlar bir süre sonra daha az birbirlerini cinsel olarak istemeye, arzulamaya başlıyorlar.
Tabii. Pek çok faktörü var aslında.
Evet.
Psikolojik de var. Aile tasarımıyla alakalı, eş tasarımıyla alakalı da bir e, engeller var. Teknik olarak aynen yapa yapa sıkılmak var.
Sistematik duyarsızlaşma var.
E bir yandan sağlık sıhhat var. Herkes sigara içiyor Türkiye'de yani.
Öbür yandan hayatın çatışmaları var. Yani o hani o keyifsiz ve çatışmalı ve resleşmeli e, cinsellik dışındaki ilişkinin cinselliğe yansıması var.
Aynen. Yani bir semptom olarak <laughs> dediniz yani öfkelenince cinsellik eylemeyerek cezalandırmalar var.
Evet, cezalandırmalar var.
Öfkeyle isteksizlik artıyor. Öfkeyle sertleşme sorunları erkeklerde artıyor. Böyle bir e, belirti olarak da başka şey dönüşüyor. Yani cinsellikle ilgili azalmalar ya da fonksiyonel e, işlevsel sıkıntılar asla sadece cinsellikle ilgili de olmayabiliyor. Yani.
Yani kadınların e, neredeyse mutlak e, anne olduktan sonra epey zorlandıkları bir süreç var. Yani hani anne olmakla kadın olmak birbirini çok okşamıyor.
<laughs>
E, yani dolayısıyla orada böyle bir bir zorluk, bir ikilem yaşıyorsun. Bir kısım insan atlatıyor, bir kısım bütün yatırımını çocuğa ve anne olmaya doğru veriyor.
Evet tabii. Yani çünkü temelinden, kökünden sağlam ilerlememiş. Bu senin hakkın. Haz duyabilirsin. E, insan ne yapacak?
Ve iste.
Böyle bir bası varsa, böyle bir risk varsa o riski annelik çok kutsal. Hemen oraya geçersin.
Şahane bir atıf tabii o da.
E tabii öyle olunca da çok kutsal olursun. E, çok sevilen, beğenilen, terbiyeli, öfkeli ama <laughs> içten içe, e, takıntılı, yüksek beklentilerini çocuğuna aktarmış.
Terbiyeli, öfkeli.
Bir anneye de dönüşebilirsin yani.
Yani bayağı bedensel olarak kendini gerçekleştirememiş olmanın bir bedeli vardır.
Tabii bir aktarımı kesin vardır.
Mutlaktır bu.
Vardır.
Ee, o yüzden aslında insanın o ilk birincil varoluşsal sorumluluğu kendini gerçekleştirmek ya, hani iyi, iyi, mutlu ve doygun bir ebeveyn olmak için de bir koşul neredeyse. Ben çiftlerin flört etmeyi neredeyse bilmediklerini büyük bir şaşkınlıkla görüyorum. Ee, ve aslında flört etmeyi bilen çiftler böyle bir tatlı tatlı yol alıyorlar. Duygusu olarak da cinsel olarak da.
Hı hı.
Yani bazen hızları çok yavaşlayabiliyor, bazen duruyorlar ama biliyorlar. Flört de bayağı bir, yani iki romantik ilişki içinde olan iki insan arasında bedenle yapılır, gözle yapılır, sözle yapılır.
Hı hı.
Değil mi? Erotik yapılır, pornografik yapılır, dokunarak yapılır, bakarak yapılır.
Evet.
Yapılır, yapılır. Fakat flört bir hedef içeriyor kodlamada. Yani
E tabii. Burada öyle. Burada hedefe gideceksin.
Fetih.
Fetih. Peki yani sevişmek için flört ediyorsun. Daha sekleştiriyorum işi.
Hı hı.
Şimdi yani bakıyorsun kadınların mühim bir kısmının flörtte daha romantik beklentileri var. Yani daha dinlenmek istiyorlar, daha anlaşılmak istiyorlar.
Hı hı.
Bayağı romantik beklenti deyince e, yani böyle karikatür gibi mum ışığını anlamayalım sadece.
Yok.
Ama böyle hani o iletişmek istiyorlar. E, erkekler için hikaye böyle ilerlemiyor. Büyük bir yani o, o flört kısmı hadi bitse de geçsek.
Hı hı. Hı.
Ve çift ilişkisinde bu büyük bir dert yaratıyor Emir.
Ha, bu da erkeklerin yetiştirilmesiyle de alakalı. Demin kız çocuklarının yetiştirilmesini konuştuk. Oğlanların yetiştirilmesine daha böyle e, amiyane bir tabir kullanacağım. Skor amaçlı ya da işte eylemi yapabildim mi yapamadım mı?
Hı hı.
Çünkü bu bir mitten besleniyor. Yani cinsel eylem penis vajina birleşmesidir diye bir şey var.
Mit.
Mit var. Doğru bilinen yanlış. Bunun içine sığdırmaya çalışınca ya tamam hoş sözler ettik, flörtler ettik, iki el ele tutuştuk da hani bunun orijinali nerede gibi bir beklentiye doğru giden. Ondan zaten bunu klinikte de görüyoruz. Yani bu eylemleri yaptıktan sonra hemen uzaklaşmak isteyen, bir daha aramayan, hani ama en başında da bunu öyle söylemeyen, yani kurt postuna, kuzu postuna <laughs> bürünerek ilerleyen taktik için amaca giden yolda her şey mübahtır gibi. Ondan sonra
Şimdi bu erkeklerin e, cinsellikle ilgili kodlamalarıyla ilgili dert.
hı hı.
Kadınların da cinsellikle ilgili kodlamalarıyla ilgili dert var. Hani cinselliğin edep, cinsellik ve edep ilişkisi kadınlarda daha dertli.
Yani edepsiz, edepli olmak.
Edepli olmak çok merkezde.
E tabii yani süper egodan, yani üstten toplumsal basıyı anlatıyoruz burada.
Evet. Evet.
Şey anlaşılmasın yani bütün erkekler böyledir. Bütün kadınlar böyledir diye değil.
Hayır.
Yani bununla çatışması olan, bunu kabul etmeyen, bunu etmiş gibi görünen ya da bunu tamamen reddeden iki cinsiyetten diğer cinsiyet açıklamalarında bulunan insanlardan mümkün.
Lerden.
Yani inanır, inanmaz, açıktan karşı koyar. Koymaz, yani zararı büyüktür. Onun için bu evet çoğunlukta edepli olmak, hafif kadın olmamak tırnak içinde hep böyle bir öğreti var.
Hala var gençlerde değil mi bu?
Ya var tabii. Metropolleri bakarsak belki aa yok ya da işte ne bileyim burada büyük okullarda, başarılı okullarda, özel okullarda okuyan, özel üniversitelerde okuyan gençliğe bakarsak belki çok fazla yüzdede bir şeyler, kıpırtılar görürüz ama Türkiye geneline bakarsak, ona göçmenleri de eklersek, böyle büyütürsek kimlerle yaşadığımızı bu coğrafyada tabii yine buraya çıkıyoruz.
Hı hı. Aidiyet konuştuk e, daha önce Emir. Yani e, Türkiye'nin kendi içinde birden çok ülke barındırdığını ve ciddi bir aidiyet sıkıntısı olduğunu. Aslında biz burada herhalde hep metropol konuşuyoruz neredeyse. Yani tanıdığımız insanlara, tanıdığımız hikayeleri anlatıyoruz.
Gibi gibi. Metropol konuşuyoruz. Sosyal ve e, yani sosyokültürel, sosyoekonomik, sosyopolitik olarak biraz daha yukarıda bir, yani daha eğitim almış, bu konularda belli noktalara gelmiş insanları gözlemliyoruz aslında.
Hı hı. Peki yani şimdi bunlar hoppa diyelim böyle. Yani kırk yaşında bir adam ve kadın e, epey marazlı öğrenilmiş cinsel bilgi, bilgi de demeyelim. Yani cinsellikle ilgili evet yaklaşım, konsept ve tutumlarıyla ilgili e, özgün değiller.
Yaklaşım, konsept. Hı hı.
Çok da iyi bilmiyorlar kendilerini ve fakat öğrenmek istiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Devamı ne?
Devamı cinsel işlevle ilgili uzman bir terapiste gelmek olabilir. Cinsellikle ilgili doğru bilgilenme kanalları internette var. E, Cinsel Eğitim Tedavi Araştırma Derneği'nin var. Avrupa Cinsel Tıp Federasyonu'nun var. Artık A I de var. Her şeyi çevirebiliyorsun falan.
Hı hı.
Çok güzel. Yani sadece şey, yani çok genellemelere teşne bir yer olmadığını akılda tutmak lazım. Cinselliğin iki kişinin arasında olduğunu ve burada iletişimle beraber çok bir orta yol bulunabileceği, beraber mesafe kat edebileceğini bilmek lazım. Bence bu iki üç tane mihenk taşı söylemle bu eğitimlerde alınırsa, mesela seksoloji eğitimlerinde İngiltere'de falan baktığın zaman yani e, sağlık sistemi bedava veriyor, beş seans veriyor. İlk üç seansta eğitimi veriyorlar. dörtte beşte çoğunluğunun e, cinsel hayatının kalitesinin partnerlerin arttığını gözlemlemişler.
Evet.
Yani sadece doğru eğitimle bile pek çok sıkıntı, yani işte tıraş olmadığı için cinsel isteksiz olan eşine tıraş olarak cinselliği yükseltebilmek var mesela.
Alınabilen yol var.
Bu daha altıncı sınıfta öz bakım, öz denetimle alakalı. Yıkanmıyor diye yapılamayan şeyler. Buralardan da çözülüyor yani. Alsaydı altıncı sınıftan on ikinci sınıfa kadar belli aralıklarla bu cinsel eğitimleri, belki hiç yolu bile düşmeyecekti şeye, kliniğe.
Çok mühim. Çok mühim. Yani kadın ve erkeğin birbirlerini fark etmeleri, anlamaları, toplumsal kimlik olarak yeniden tarif edilebilmeleri için çok mühim olduğunu düşünüyorum. Bir de tabii yani arkadaşlar cinsellik, cinselliğin dışında çok fazla e, duyguyu referans verir. Bunlardan bir tanesi de çok güvenmek karşındakine.
Hı hı.
Yani sahiden güvenmek. E, arzu ve isteklerini aktardığın zaman onların güvende olduğunu bilmek.
Evet.
Onlarla alay edilmeyeceğini, onların daha sonra kötüye kullanılmayacağını, küçümsenmeyeceğini.
Küçümsenmeyeceğini, silahlaştırılmayacağını falan.
Evet, buranın bir oyun alanı olduğunu, oyununu oynayacağını, sonra dışarıya çıkıp odadan, oyun odasından nasıl yaşıyorsan öyle yaşayacağını.
Hı hı. Bence bu evet çiftin birbiriyle zaten kurduğu ilişkinin e, orijinalleşmesiyle, birbirine ait bilgilerin tutulmasıyla da bir kurulan bağ.
Değil mi? Çok konuştuk Emir.
Bu da faktör. Evet. Güzel oldu.
Mıy mıy konuştuk bakalım inşallah.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.